Havva, köydeki tek başına yaşayan yaşlı bir kadının torunuydu. Bir gün, babaannesi ona korkutucu bir sır verdi. Bahçelerindeki eski kuyuya hiçbir zaman yaklaşmaması gerekiyordu. Kuyu yıllardır kurumuş gibiydi ama babaannesi hep, o kuyuya bakan huzur bulamaz, derdi. Havva, babaannesinin sözlerine saygı duysa da, gençliğin verdiği merakıyla bir gece kuyunun yanına gitmeye karar verdi. Elinde sadece bir mum vardı. Karanlık kuyunun yanına vardığında hafif bir rüzgar esiyor, yapraklar fısıldıyormuş gibi tıslamalar duyuluyordu. Eğilip kuyuya bakmaya başladığında, içinden bir soğukluk hissetti. Ancak hiçbir şey görünmüyordu. Sadece derin karanlık. Tam geri dönmeye karar verdiğinde, bir hışırtı duydu. Hemen ardından kuyunun derinliklerinden bir ses yükseldi. "Beni görmeye mi geldin, Havva? Aşağı gel. Sana bir sır vereceğim." Havva irkilerek geri çekildi, kalbi neredeyse yerinden çıkacaktı. Ama sesi duyan bir kez kulak verirdi, bu, insanın ruhunu çekip alan bir tını gibiydi. Havva'nın bedeni kendi iradesine karşı hareket etmeye başladı. Ayakları istemsizce kuyunun kenarına ilerledi. Tam kuyudan düşeceğini düşündüğü anda, babaannesi bir yerden fırlayarak onu tuttu ve geriye çekti. Babaannesi, "Seni uyardım ama beni dinlemedin" diye bağırdı. Havva ağlayarak, "Beni çağırıyordu. Kendi isteğimle yapmadım" dedi. Babaannesi, Havva'yı evin içine çekti. Ama iş işten geçmişti. O geceden sonra Havva, her yerde karanlıkta parlayan gözler gördüğünü iddia etti. Gözler, ona her gece şunu fısıldıyordu: "Kuyuya geri dön, yarım bıraktığını tamamla." Bir gün Havva aniden ortadan kayboldu. Köylüler kuyunun yanında yalnız bir mum buldu ve kuyunun içine baktılar. Ama kuyunun dibinde Havva yoktu. Onun yerine, köyün en cesur adamı olan Mustafa kuyunun içine inmek için halatla indi. Karanlığın içinde kıpırtısız bir şey gördüğünde, dokunduğunda fark etti ki bu Havva'nın fısıldayan bir gölgesi gibi hareket ediyordu. Çığlık atarak yukarı çekildi. O günden sonra o kuyu, köy halkı tarafından tamamen taşlarla kapatıldı. Ama geceleri hala oradan gelen fısıltılar duyulur, daha bitmedi.